Müslümanlar muhasara altında. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlik verildiğinin 7. senesinde Mekke-i Mükerreme'deki müşrikler, Müslümanların günden güne artıp kuvvet bulduklarını görünce onlara eziyetlerini bir kat daha arttırmışlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mensup olduğu Beni Haşim'in ihtiyaç içinde yaşamaları için kendileriyle her türlü alışverişi ve münasebeti kesmişler, hatta bu hususta bir ahitname de yazıp Kâbe-i Muazzama'nın duvarına asmışlardı. Artık Peygamberimizin kabilesi Beni Haşim'den olanlar, gerek Müslüman olsunlar ve gerek olmasınlar, Ebu Talib'in mahallesinde mahsur, çevreleri kuşatılmış bir vaziyette kalmış, son derece sıkıntıya uğramışlardı. Diğer Müslümanlar da gelip bu mahallede toplanmışlardı. Bu muhasara 3 yıl devam etmiş, nihayet bu ahitnamenin evvelindeki Bismikallahümme ibaresinden başka bütün yazılarını güvelerin yemiş olduğunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir mucize olarak haber verdi. Gidip baktılar. Bu hakikati anlayınca müşrikler biraz utandılar. Haşimiler aleyhindeki ittifakları bozdular. Beni Haşim de kurtulup biraz nefes aldı.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.